Herkese merhabalar, Tekmoloji Film Dizi'ye hoş geldiniz. Şu an 25 ve 30 yaşında olan herkes 90'larda çocuktu ve 90'larda çocuk olan herhangi birine aklında kalan 3 şeyi söyle derseniz muhtemelen size bu perdeyi gösterir. Atari'sinden bahseder ve izlediği o şahane çizgi filmleri konuşur. Henüz tabletleri olmayan 90 kuşağı çocuklarının en büyük eğlencesi gün içinde yayınlanan ve bizce dünyanın en iyisi olan çizgi dizilerdi. Biz de bu videoda 90'larda çocuk olanların unutamayacağı en iyi çizgi filmlerden 10 filmlik bir liste derledik. Spoiler alert, listenin sonunda gözleriniz özlemle dolabilir. 10 numara The Flintstone, Taş Devri. 90'larda çocuk olup Çakmaktaş ve Moloztaş ailesini tanımayan yoktur. Tüm zamanların en başarılı çizgi filmlerinden biri olan bu yapımı, Türkiye'de sadece çocuklar izlese de Amerika'da yetişkinler için de hazırlanan bir sitcomdu. Çakmaktaşlar 1960 yılında Hanna Barbera tarafından oluşturuldu. Hanna Barbera'yı daha önce duymamış olabilirsiniz ama bu ülkede yaşayan hemen herkes onların işlerinden en az bir tanesini hayatı boyunca bir kere görmüştür. William Hanna ve Joseph Barbera isimli bu iki yönetmen ve animatör çizgi film dünyasının efsaneleridir. Hanna Barbera isminde kurdukları animasyon stüdyosunda sayısız film yapan ikilinin yaptığı filmlerden bazıları Taş Devri, Jetgiller, Scooby Doo, Şirinler, Ayı Yogi ve Tom ve Jerry'dir. İkilinin en başarılı işlerinden biri de Taş Devri'dir. Fred Çakmaktaş, karısı Wilma, komşuları Barney ve Betty, çocukları Çakıl ve Bambam ve Çakmaktaş ailesinin sadık hayvanı Dino. Hikaye milattan önce 10.000 yılında geçse de her şey teknolojik ve 60'lardaki gibidir. Bir farkla her şey taştandır ve hayvanların gücünden faydalanılır. 1960-66 yılları arasında toplamda 166 bölüm çekilen Taş Devri, literatüre Fred Çakmaktaş'ın meşhur Yabadabadu ünlemini de kazandırmıştır. 9 numara The Jetsons, Jetgiller. Taş Devri'nin inanılmaz başarısından sonra Hanna ve Barbara ikilisi bu kez aynı konseptin gelecek zamanda geçen bir versiyonunu yapmak istediler. Bu sayede de Jetgiller ortaya çıktı. Hem çizim tekniği hem de hikaye anlatımı olarak Taş Devri ile benzerlik gösteren Jetgiller, Orbit şehrinde yaşayan George Jetgil ve ailesinin maceralarını anlatır. Uçan arabaların, fütüristik aletlerin ve robot hizmetçilerin olduğu bu çizgi dizi, bugün bize normal gelen görüntülü konuşma ya da akıllı saat gibi teknolojileri 1960 ve 80'lerde anlatmıştı. Baba George Jetgil, karısı Jane, havalı ve ergen kızları Judy, küçük oğulları Elroy, robot hizmetçileri Rosie ve George'un Kemal Unakıtan'a benzeyen sinirli ve huysuz patronu Bay Spacely. 90'larda Jetgilleri izleyen herkes, vay be dünyanın bu hale geleceğini görebilecek miyiz bir gün diye hayal kurmuştur.
8 numara Lucky Luke, Red Kit.
Jedermann kennt Lucky Luke, Star und Westernheld, der dem Bösen
Orijinal adı Lucky Luke olan Red Kit, dünyanın en ünlü kovboyudur. Gölgesinden bile hızlı silah çeker. Evinden uzakta yalnız bir adamdır. Her daim cool'dur ve kadınlara karşı kibar ve centilmendir. Ayrıca Dalton kardeşlerin de baş belasıdır. Belçikalı karikatürist Maurice ve Fransız yazar Goscinny tarafından oluşturulan bu ünlü kovboy, Vahşi Batı'nın adalet sağlayıcısıdır. Atı Düldül ve köpeği Rintintin ile suçluları para almadan yakalayan bu çevik kahraman aynı zamanda iyi kalpli ve muziptir de. Hatta sırf çocuklara kötü örnek olmasın diye sigarayı bile bırakmıştır. Sonrasında otçu olmuş olsa da Red Kit'i sevmeyen yoktur herhalde. 7 numara Scooby Doo. Dört arkadaş ve bir köpeğin gizemli maceralarını anlatan Scooby Doo, 1960'lı yıllarda başladığı yayın hayatına bugün bile devam ediyor. Her bölümde Scooby Doo ve arkadaşları hortlak ve hayaletlerle dolu bir macerayı çözme çabasına girerler. Bölümün sonuna gelindiğinde sürpriz sonlu bir şey olur ve hayalet ya da hortlak sandıkları şeyin aslında birilerinin oyunu olduğu anlaşılır. Çizgi filmle ilgili üretilen en meşhur teori ise Shaggy'nin esrar içen bir hippi olduğu, kafası kıyak olduğu için de köpeği Scooby-Doo'nun konuştuğunu düşündüğü teorisidir. 6 numara The Mask, Maske. Stanley Ipkiss bir bankada çalışan asosyal, sessiz ve sinik bir tiptir. Bir gün tesadüfen bir maske görür. Maskeyi yüzüne taktığında ise olduğu kişiden çok farklı birine dönüşür. Hareketli, çılgın, düstursuz, süper güçleri olan yeşil bir anti kahraman. Artık kılıktan kılığa giriyor, çok hızlı hareket edebiliyor ve kötülere hayatı zindan ediyor. 1994 yılında Jim Carrey'nin maskeyi canlandırdığı filmden aynı isimle uyarlanan çizgi dizi serisi 95-97 yılları arasında toplamda 3 sezon olarak yayınlandı. Aynı zamanda serinin çizgi romanları da mevcut. 5 numara Coyote ve Road Runner. Çizgi film evreninin Tom ve Jerry ile beraber en azılı iki rakibi Çakal Coyote ve Roadrunner'ın maceraları 90'lar çocuklarının en büyük eğlencesiydi. Amerika'nın güneyindeki çöl bölgesinde geçen çizgi dizinin her bölümü neredeyse birbirinin aynısı olsa da büyük bir keyifle izlenirdi. Çakal Coyote, Roadrunner'ı avlamak için ayrıntılı ve ilginç planlar yaparak absürt mekanizmalar hazırlar. Acme şirketinden aldığı bu malzemeler bir şekilde arızalı çıkar ve günün sonunda Çakal Coyote ya bir uçurumdan düşer veya bir yerlere çarparak başarısız olur.
Sadece hızlı koşup bip bip sesi çıkararak tüm tuzakları bertaraf eden Roadrunner'a hepimiz biraz sinir oluruz. Coyote'nin şu hayatta Roadrunner ve yer çekiminden ne çektiğini bir Allah bilir, bir de biz 90'lılar. 4 numara The Smurfs. Şirinler. Şirinler aynı köyde sevgi ve dayanışma içinde yaşayan küçük mavi yaratıklar olarak tüm dünyanın sevgisini kazandı. Ama sonradan hakkında çok sayıda şey söylendi. Şirinlerin komünizm propagandası yaptığı iddiası artık dedikodunun da ötesinde. Bunu iddia edenlerin gerekçesi ise köyde para diye bir şeyin olmaması ve komün bir hayatın benimsenmesi. Ki tembel Şirin hiç çalışmadığı halde diğerleriyle aynı şartlarda yaşar. Şirin Baba'nın sakalı ile Karl Marx'ı andırması, başındaki kırmızı şapkanın ise komünizmin kızıl bayrağını temsil etmesi, Gargamel'in cübbeye benzer kıyafetiyle dini ve kapitalizmi temsil ettiğini söylenmesi ve daha neler neler. Tüm bunların yanında Şirinler küçük büyük herkesin sevgisini kazanan bir çizgi film oldu. Üstelik artık Şirinleri görmek için iyi bir çocuk olmanıza da gerek yok. YouTube elinizin altında, istediğiniz zaman açıp izleyebilirsiniz. 3 numara Tom ve Jerry. Çizgi filmlerin efsane ikilisi Hanna-Barbera'nın ilk önemli işi olan Tom ve Jerry, ikiliye dünya çapında ün kazandırdı ve sonraki çizgi filmlerinde yolunu açtı. 1940'ta yayın hayatına başlayan bu çizgi dizi 13 defa Oscar ödüllerinde aday gösterilip bunların 7'sini kazanmıştır. Ev kedisi Tom ve aynı evde bir delikte yaşayan fare Jerry arasındaki amansız mücadelede kurnaz ve zeki Jerry her daim galip gelir. Tom'un başarılı olduğu anlar ise nadirdir. Sadece çocukların değil yetişkinlerin de gönlünü fetheden çizgi film tüm zamanların en başarılı çizgi dizilerinden biri olarak kabul edilir. 2 numara Kaptan Tsubasa. Henüz Ronaldo'ların esamesi okunmazken, Messi Barcelona diye bir takımın hayalini kurarken çoktan Barcelona forması giymiş Kaptan Tsubasa vardı. Dünyanın bu en ünlü futbolcusu 1981 yılında manga serisi olarak ortaya çıktı ilk. Gördüğü ilgiden sonra animesi de yapılan dizinin baş kahramanı Tsubasa Ozora'dır. En büyük hayali ise Japonya milli takımında forma giyip bu forma ile Dünya Kupası'nı kazanmaktır. Yeni taşındıkları şehirde Nankatsu takımına girer. Ne var ki takım Allah'a emanettir. Tsubasa hırsı, sporcu zekası ve inanılmaz yeteneğiyle takımı da beraberinde toparlar. Futbolu sevin ya da sevmeyin, Tsubasa 90'larda çocuk olan herkesin hafızasında bir şekilde yer etmiştir. Koş koş sonu gelmeyen sahaları, yamulan topları, yer çekimi kurallarını alt üst eden estetiği ve Tsubasa'sı, Ishizaki'si, Genzo Wakabayashi'si ile çizgi filmlerin efsanesidir. Bugün bile jeneriği duyulduğu anda insanı 20 yıl öncesine götürür.
Ve 1 numara Bugs Bunny. Tüm zamanların en sevilen çizgi karakteri ve dünyanın en ünlü tavşanı Bugs Bunny. 1940'ta ortaya çıktığında kıvrak zekası, hazır cevap oluşu ve eğlenceli tavırlarıyla kısa sürede bir kültür ikonuna dönüştü. Elinden düşürmediği havucu ve biz izleyicilere bakıp dördüncü duvarı yıkmasıyla zamanının ötesinde bir karakterdir.
Nasıl gidiyor canım?
Repliği ile hafızalara kazanan Bugs Bunny öyle bir karakterdir ki Hollywood kaldırımında yıldızı bulunur. Ayrıca hem Michael Jordan hem de LeBron James ile film çekmiş kaç çizgi film kahramanı tanıyorsunuz? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.